Selamünaleyküm, merhabalar, hayırlı günler. Sabah yayınladığım kadro İstanbul Maltepe hayırlı olsun. Şimdi yeni bir kadro çıkartıyorum. Burada da çok güzel egzantrik kuşlar var. İyi bakın. Dışarıda da ilaçlı suyumuz var. Dördün biri mix ilaçlı suyumuz var. Kuşlar bağışıklık kazansın diye. Abi dediğim gibi kuş ayırmadan yine böyle önüme geleni çıkartıyorum. Kimin nasibinde ne varsa onu yesin. Kimin nasibinde ne varsa onu yesin. Balam, posta. Kimin nasibinde ne varsa onu yesin abi. Çapar çık dışarı. Arap dişi çık dışarı bakayım mı? Kaç tane oldu yala? Bismillah. iki, dört, altı, sekiz, on. Buna, bu kadroyu da İstanbul Avrupa yakasından getirmiştim. on. Başka? Şu güzeli atalım oraya. Güzelliği atalım. Limon. on bir. Bir de şunu atalım. Bu da dişiye benzer. on iki. Posta gir içeri. Şimdi teker teker kanat hareketlerine bakalım kuşların. Ne yapıyorlar? Var mı bir film? İniş kalkış takımları sağlam. Şunun güzelliğine bakın. Bakın şunun tadını bilenler şuraya bir beğeni atsın. Şunun tadını bilenler şuraya bir beğeni atsın bakalım hadi. İniş kalkış takımlarında sıkıntı yok. Adı neyse onun. Nasıl bir rengi varsa. Arap dişi. Büyük ihtimal o yavrunun babası bu. Bunlar var ya güneşte parlarlar parlarlar. Yine bir tane e, limon. Büyük ihtimal bunun da babası bu. Veya bununla bu eş, onun yavruları bu. Öyle de olabilir. Ayna kuyruk çapar Arap. Kuş güzeli. Oyunlu galiba abiler. Ayna kuyruk çapar Arap. Sazı var. Ayna kuyruğu var. Cici başı var. Güzellik abidesi. Sabuni bence oyunlu abiler. Şu kuş oyunlu bence. Ben ayak hareketlerini daha yakından gördüğüm için söylüyorum. O biraz daha içeride yatsın, takla atmaya başlar. Çok rahatlıkla uçurabileceğiniz bir kuş mavi. Uçar. Ben uçmam abi, yorgunum abi demez. Dumanlı, iniş kalkış takımları sağlam.
Kuş güzeli. Bakın özellikle şu sahibi yanlış hatırlamıyorsam şu dumanları dedi. Yarım metreye kadar, karışa kadar geliyormuş abi o kuşlar. Söyleyeyim ben size. Söyleyeyim, yarın bir gün şaşırmayın yani. Arap güzel, omuzlu güzel bir kuş. Yine bu da perçemli mi bu, düz mü? Bence oyunlu abiler. Oyunlu, o da oyunlu. Alın abiler, on iki tane kuş içlerinde. İçlerinde efsane renkler var gördüğünüz gibi. Renk güzeli kuşlar. Bu kadroda üç buçuk lira abiler. Bu kadroda üç buçuk lira. Limonluyla, çaparıyla, arabıyla, dumanlısıyla, mavisiyle, çakmaklısıyla çok güzel bir kadro. Alın kaçırmayın abiler. Bakın pamuk gibi kuşlar, yemin ederim. Alın uçurun bunları da. Vallahi bunları uçurmazsanız Allah günah yazar. Videoları beğenelim. Nokta dahi olsa yorum yapalım. Allah herkesin işini gücünü rast getirsin. Bakın. <coughs> Yavrunun rengine bakın. Atmaca gibi maşallah subhanallah. Çapara bakın, çapara, perçemli kuş güzeli. Perçemi var, sazı var, cici başı var, ayna kuyruğu var. Güzellik fışkırıyor, güzellik.